Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için sadece çayınız demlenene kadar 5 dakika içerisinde hazırlayabileceğiniz poğaça tarifi hazırladım. Bu poğaçanın hamurunda zeytin, dereotu ve maydanoz var. Arasına da beyaz peynir koymuş olduğum poğaçanın lezzetine bayılacaksınız. Bu leziz ve tadına doyamayacağınız poğaçayı yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifime geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Tarifim için 125 gram tereyağını oda sıcaklığında beklettim. Yoğurma kasesinin içerisine koyuyorum. Spatula yardımıyla biraz eziyorum. 2 adet yumurta kullanıyorum. Sadece bir tanesinin sarısını dışına sürmek için kenara koyuyorum. Daha sonra yarım çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. Malzemeleri homojen kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Elimden geldiğince vakit buldukça da yorumlarınıza dönmeye çalışıyorum. Güzelce karıştırmış olduğum malzemelerin içerisine 3 yemek kaşığı yoğurdu ekliyorum. Bunları da tekrar karıştırıyorum. Yoğurma kasesinin içerisine 1 tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. 1 tatlı kaşığı toz şekerini koyuyorum. Daha sonra 1 paket kabartma tozunu koyarak bütün malzemeleri tekrar karıştırıyorum. Bu poğaça tarifi için 3 su bardağı un kullandım. Unun ilk önce bir kısmını koyuyorum, spatula ile karıştırıyorum. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamur ağırlaşmaya başladıktan sonra unun bir kısmını daha ekliyorum. Spatulayı hamurun içerisinden çıkartıyorum. Hamurun yumuşaklığına göre de un takviyesi yapacağım. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde etmemiz gerekiyor.
Biraz yoğurdum. Hamurun kıvamına göre de kalan unu da ekliyorum. Toplamda 3 su bardağı un kullanmış oldum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitre. Hamurun kıvamı oldukça güzel oldu. Hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Burada da 30 saniye kadar tekrar yoğurma işlemi yapıyorum. Daha sonra parmaklarımla biraz açıyorum. Hamurun üzerine çeyrek demet dereotunu ince ince doğradım. Bunu koyuyorum. Daha sonra çeyrek demet maydanozu da ekliyorum. Yarım su bardağı zeytinin çekirdeklerini çıkarttım. Küçük küçük parçalar halinde doğradım. Bunu da koyuyorum. Bütün malzemelerin hepsi hamura güzelce geçinceye kadar yoğuruyorum. Bu aşamada hamurunuz ilk önce biraz parçalanacak. Daha sonra da tekrar toparlanacak. Sakın hamurum parçalanıyor diye endişe etmeyin. Malzemelerin hepsi birbirine geçti. Hamur da güzelce toparlandı. Hamura yuvarlak bir form veriyorum. Daha sonra kesme tartıyla 4 eşit parçaya bölüyorum. Kestiğim parçaları kenara koyuyorum. Bir tanesini alıp rulo yapıyorum. Bunu da 5 eşit parçaya böleceğim. Hamurun toplamının hepsini 20'ye bölmüş olacağım. Kesmiş olduğum parçaları beze haline getirerek kenara koyuyorum. Böyle yaptığınız zaman bütün poğaçalarınızın büyüklüğü aynı oluyor. Poğaçalarımızın şeklini veriyoruz. Bir tanesini alıyorum. Ters olacak şekilde tezgahın üzerine koyup çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. İçerisine bir parça peyniri koyuyorum. Peyniri birazcık elimle böldükten sonra uç kısımlarını ortada birleştiriyorum. Elimle bastırarak güzelce yapıştırıyorum. Daha sonra tezgahın üzerinde yuvarlayarak daha güzel yapışmasını sağlıyorum. Hazırlamış olduğum poğaçayı yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. Bütün bezelerin hepsi bitinceye kadar bu işlemi tekrarlıyorum.
Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı YouTube kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Poğaçaların hepsinin şeklini verdik. Bir adet yumurta sarısını ayırmıştık. İçerisine daha parlak olması için biraz sıvı yağ koyuyorum. Fırça yardımıyla güzelce malzemeleri birbirine karıştırdıktan sonra poğaçaların üzerine sürüyorum. Poğaçaların üzerine son olarak susam serpiştiriyorum. Bu aşamada çörek otu da serpiştirebilirsiniz, fark etmez. Damak zevkinize göre hangisini seviyorsanız onu serpiştirebilirsiniz. 180 derecede daha önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza götürüyoruz. Poğaçalarımızı 35 dakika boyunca kontrollü bir şekilde pişirdik. Görüntüsü çok güzel, kokusu da muhteşem oldu. İlk sıcağı geçer geçmez sizlere iç dokusunu göstermek istiyorum. Kıyır kıyır ağızda dağılan, üstelik çok da vitaminli çok güzel poğaça elde ettik. 5 dakika içerisinde çayınız demlenene kadar hazırlayabilirsiniz. Bu leziz ve tadına doyamayacağınız poğaçaları yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.